Arkadaşım ölüyor. Onu iyileştir. Senden özür dilerim. Al. Ama arkadaşımı geri ver bana lütfen. Kimse yok mu? Arkadaşımın hayatını kurtarabilecek kimse yok mu? Vasudev, bak ben sana her zaman saygısızlık ettim. Ama bütün dünya seni seviyor, değil mi? Değil mi? Sen eğer gerçekten de iyileştirebiliyorsan lütfen bunu yap. Lütfen arkadaşımı kurtar. Sana yalvarıyorum. Ben sana yalvarıyorum. Ben Duryodhan ellerimi birleştirip ayaklarına kapanıp sana yalvarıyorum. Sana yalvarıyorum. Benim arkadaşımın lütfen hayatını kurtar. Yalvarırım Vasudev, arkadaşımı kurtar.
Dostum, <laughs> yeter. Vasudev, bunu sana söylemiştim. Benim yaptığım seçim doğruydu. Benim seçimim doğruydu. Eğer ben 100 kere, 100 kere daha doğsam bile yine aynı seçimi yaparım. Ben yine arkadaşımın yanında olurum.
Hayır, hayır dostum. Öyle söyleme. Beni bırakma dostum lütfen. Ben...
Sen her zaman benim yanımdaydın. Beni kabul ettin. Ben böyle mutluyum. Kendimi çok çok huzurlu hissediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.